Herkese merhaba arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki Warzone'a büyük bir güncelleme geldi. on gigabayt kadar, eşek kadar böyle. Ee, hem konsola hem P C'ye geldi. Dün işten çıktım, koşa koşa eve geldim bu güncellemeyi yüklemek için. Ama karşılaştığım manzaraya bak. Yani şu beş yüz doksan sekiz byte indirme hızı. Yani, e, ben Battle nokta net'in platformunda sürekli bununla karşılaşıyorum. E, yeni bir patch çıktığı zaman böyle bir saçmalık oluyor. Millet yüklendiği için midir nedir? Çok yavaş indiriyor. Yani onun için bıraktım. Gece yüklenmiş. Bir dahaki güne kaldı video. Ben de bari dedim gireyim oyuna, yeniliklere bir göz atalım diye size bu videoyu yaptım. Umarım keyif alırsınız. Daha fazla uzatmadan yeni gelen bu patch neler içeriyor hemen bir bakalım. İlk olarak oyun modlarından bahsedeceğim. Ee, oyunda Quad, Trio, Solo diye üç farklı şekilde girebiliyoruz. Plunder Duo'ydu, Trio'ya çekmişler. Trio olmuş yani. Ee, şey Duo'yu getirmemişler. Yani dört kişi, üç kişi ve tek kişi girebiliyorsunuz oyuna ama iki kişi gi-, giremiyorsunuz. Yani bu, bu heriflerin Duo'yla bir sıkıntıları var. Ben bir türlü çözemedim. Neyse, ileride bekliyorum. Duo aslında çok beklediğim bir moddu ama gelmedi. Oyuna yeni bir silah geldi. Silah L M G. E, Bruen M K dokuz Light Machine. Bunu açabilmek için şu anda kapalı. E, burada diyor ki smoke etrafında veya içinde üç tane kill alacaksınız on beş farklı maçta. Yani bayağı bir zor. Yani sizin kendiniz atmanız gerekmiyor smoke. Takım arkadaşınız da atsa veya düşman takımdan biri atsa onun içinde adam vurduğunuzda bunlar sayılacaktır. Bunu büyük ihtimal multiplayer modda yapabiliyorsunuz. E, Plunder'da da yapıldığını söylüyorlar. Ben hiç denemedim. Eğer denerseniz bana da yazarsanız sevinirim. Oyuna başka bir yenilikte armor çantası gelmiş. Yani armor satchel. Alıyorsunuz, bakın burada görüyorsunuz böyle bir şey, çanta gibi. beş tane olan armorum artık sekiz tane. Full sekiz tane taşıyabiliyorsunuz. Yani bu, e, üç tane armordan fazla tabi armorunuz olmuyor ama taşıyabildiğiniz armoru çoğaltıyorsunuz. Böyle bir yenilik getirmişler. Bunun oyuna nasıl bir katkısı olacak deneyip göreceğiz. Oyuna yeni kontrat gelmiş. Most Wanted diye. Bunu alıyorsunuz. beş dakika boyunca haritada bütün player'lara gözüküyorsunuz. Ee, birazdan onu da göstereceğim nasıl gözüktüğünüzü. Eğer beş dakika boyunca kaçabilirseniz üç bin dolar alıyorsunuz. Yani canlı hayatta olan takım arkadaşı başına. Ee, eğer takım arkadaşlarınız ölüyse hepsi canlanıyor. Düşünsenize yani oynuyorsunuz, diğer takım arkadaşlarınız ölü, çaresizsiniz. Yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi Most Wanted'ı alıp beş dakika boyunca kaçıp arkadaşlarınızı canlandırmak. Haritada böyle, e, taç şeklinde gözüküyorsunuz.
Benden başka üç kişi daha almış gördüğüm kadarıyla. Ben de en köşede gözüküyorum herkese. Herkes beni görüyor. Yani şu anda oyunun başında sırf nasıl bir şey olduğunu görebilmek için helikopterle buraya geldim. Herkesten uzak. Ve iki dakikanın geçmesini bekleyeceğim havada. Zamanın dolmasını beklerken takım arkadaşlarımdan bir tanesi şansa öldürüldü. E, Gulag'tan da çıkamadı. Şu an saniye doldu ve pat arkadaşım geri geldi. Gerçekten çok güzel. Diğer takım arkadaşım da üç bin dolar kazandı. Ben de kazandım. on numara oldu. Patch notlarında Circle'la ilgili boyutunun ve hızının düzenleneceği yazmış. Ben ne yaptım? Hiç üşenmeden eski patch ile yeni patch arasındaki farkları, zaman farklarını gösteren bir size güzel bir şeyler hazırladım. Hemen onlara bakalım. İlk alanın bekleme süresi yenisinde üç buçuk dakika, eskisinde ise dört buçuk dakika kadardı. Bir dakikalık bir azalma olmuş. İlk alanın kapanma süresi ikisinde de dört buçuk dakika, herhangi bir değişiklik olmamış. İkinci alan bekleme süresi yine bir buçuk dakika ikisinde de. Bunda da bir değişiklik yok. İkinci alanın kapanma süresi eskisinde iki yirmi dokuz, iki buçuk dakikayken yenisinde üç nokta kırk saniye. Yani bir dakika on saniyelik bir artış olmuş. Üçüncü alan bekleme süresi iki tarafta da bir nokta on beş saniye, herhangi bir değişiklik yok. Üçüncü alan kapanma süresi eskisinde iki dakikayken yenisinde iki dakika elli saniye olmuş. elli saniyelik bir fark gelmiş. Dördüncü alan bekleme süresi iki tarafta da birer dakika, hiçbir değişiklik yok. Dördüncü alan kapanma süresi eskiden bir buçuk dakikayken yeni patch'le birlikte bir dakika elli saniye olmuş. yirmi saniyelik bir fark gelmiş. Beşinci alan bekleme süresi iki tarafta da birer dakika, hiçbir değişiklik yok. Beşinci alan kapanma süresi eskiden bir dakikayken şimdi bir dakika on saniye olmuş. on saniyelik bir fark getirmişler. Altıncı alan bekleme süresi iki tarafta da kırk beş saniye, herhangi bir değişiklik olmamış. Neyse sonunda bitirdim. Yani altıncı alanın kapanma süresini bulamadım arşivimde. Onun için onu yazamadım. Ne kadar ben de merak ediyorum aslında. Başka yeniliklere bakalım. Daha öncesinde solo moddan kamyonu kaldırmışlardı. Çünkü diğer oyunculara karşı inanılmaz haksızlık oluyordu. Kamyon çok hızlıydı. Dönüş hızları çok keskindi. Ne bileyim, milleti eze eze geçiyordunuz. Şimdi solo moda geri getirmişler kamyonu ama e, hızını düşürmüşler. Dönüş hızını azaltmışlar. Toplam hızını, hızlanmasını, her şeyi düşürmüşler. E, videoda da görüyorsunuz, gayet güzel olmuş bence. Diğer oyuncular artık kaçabilecekler.
Önceden Dead Silence bastığınızda armor basamıyordunuz. Yani Dead Silence'ı basıyorsunuz, bir çatışmaya giriyorsunuz. Köşede armor basmak istiyorsunuz ama basamıyorsunuz. Bu bug'tı. Ben özellikle yaptıklarını zannetmiştim ama bilerek yapılan bir şey değil. Onu düzeltmişler. Artık gördüğünüz gibi çatır çatır armor basılabiliyor. Plunder moduna da bir yenilik gelmiş. Oyunda topladığınız paraya göre oyun sonunda Wood, e, Bronze, Silver, Gold, Platinum diye dereceler alıyorsunuz. En yüksek derece üç buçuk milyon topladığınızda geldiğiniz yazıyor. E, ben burada gördüğünüz gibi Wood olmuşum. Çok az para topladım. Tabii ki denemek için girmiştim. Bir de oyun sonunda artık e, skor tablosunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlarınız ne kadar adam öldürmüş, kaç puan toplamışlar, ne yapmışlar, her şeyi görebiliyorsunuz. Önceden yukarıdan menüden tıklamanız gerekiyordu. Elimden geldiğince yeni patch notlarını size hem görsel olarak hem de sözlü olarak anlatmaya çalıştım. E, bu yeni gelen patch'i ben oyuna girip de tam olarak e, oynayamadığım için oyuna nasıl bir etkisi olduğunu bilmiyorum. E, umarım siz beğenirsiniz. E, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.